Merhabalar, ekşili terbiyeli sulu köfte yapacağız. Bunun için 250 gram kadar kıymam var. Şöyle bir çay bardağı, yarım çay bardağı pirinci, kırık pirinç olsa daha güzel olur. Yarım çay bardağı pirinci ısladım. Daha sonra 3-4 dakika haşladım, süzdürdüm ve kattım. Şöyle iki sepeleme, yani yarım çay kaşığından daha az kimyon, kekik ve karabiber kattım. Bir çay kaşığı kadar da tuz kattım. Şöyle bir sarımsağım var ve de soğanım var. Küçük bir soğan katacağım. Bunları rendeleyeceğim ve güzelce yoğuracağım. Daha sonra minik minik köfteler yapacağım. Köfteleri yuvarlamaya başladım. Dilerseniz unladığınız bir tepside de biriktirebilirsiniz ama böyle de bir şey olmaz. Ellerinizi ıslatarak şekil verirseniz. Şöyle alıyorum ve bu boy yaptım. Dilerseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ama bunlar patlaya patlaya pişecek çünkü içinde pirinç var. Köfteniz yarım yağlı olsun. Yağsız bir köfteyle, kıymayla, yani kıymanız yarım yağlı olsun. Yağsız bir kıymayla köfteniz güzel olmaz. Evet, bu şekil devam ediyorum. Şimdi tencere kısmını ayarlayacağız. Havuçlarımı şöyle küçük küçük doğradım. Bunları şimdi şöyle bir 5 dakika yağda kavuracağım. Daha sonra üzerine sıcak su dökeceğim. O fokurdayınca patatesini katacağım. Ondan sonra köfte, biraz daha kaynadıktan sonra terbiyesini vereceğim. Evet, kavuralım. Kaynar su dökelim üstüne. Sonra da patatesler. Havucumu 5 dakika kavurdum. Daha sonra üzerine kaynar su döktüm. Patatesini döktüm. Şimdi köfteleri ekliyorum. 2 litre kadar su var. Şimdi bunu 20 dakika pişireceğim. Köftelerimiz bayağı pişti. Şimdi terbiyesine gelince yarım limon suyu, 5 kaşık yoğurt çorba kaşığıyla 2 kaşık da un kattım. Şimdi bunu iyice çırpıyorum şöyle. Çorbanın püf noktasına gelince şimdi kaynamış olan yemekten şöyle kepçe kepçe alıyoruz kaynardan suyundan şöyle yavaş yavaş, çok yavaş ama hızlı karıştırarak ekliyoruz. Terbiyemizi ısıtmamız lazım ki kesilmesin. Yemekle bir araya geldiği zaman yine aynı şekilde az az ve hızlı çırparak bu şekilde devam ediyorum ve terbiyem iyice ısınacak.
Daha sonra yemeğimin üzerine dökeceğim terbiyemi. Ve tuzunu katacağım. 5 dakika daha pişirip ocaktan alacağım. Hızlandım çünkü ısınmaya başladı yeterince terbiyem. Çorbanız koyu olursa, yani yemeğiniz koyu olursa sıcak suyla cıvıtabilirsiniz. Eğer kıvam güzel olmazsa yine yoğurtla un karıştırıp aynen böyle yapıp katabilirsiniz. Tencereyle buluşturuyorum şimdi. Evet, yemeğim servise hazır. Kıvamı da gayet güzel oldu. Renk cümbüşü de çok güzel. Afiyet olsun.